Tahkiki iman için, nesli ati için, gençlik için, gelecek için çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Hayırlı bayramlar.
Mübarek Ramazan bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını dileriz.
Ramazan bayramınızın da böyle bir neşeyle gelmesi ve tüm ailenizi sevince boğup bereket getirmesi dileğimle. İyi bayramlar.
Bu bayramda da ellerimiz her zamanki gibi mutlulukla birleşsin. Ramazan bayramımız kutlu olsun.
Sevgili dostlarım, Ramazan bayramımız mübarek olsun. Nice bayramlara inşallah.
Her şeyin rahatça yiyip içilebildiği mübarek on bir aylar başlamıştır. Hayırlı bayramlar.
Sevdiklerinizle beraber sağlıklı ve mutlu bir Ramazan bayramı geçirmenizi dilerim.
En güzel anıları birlikte paylaşmak dileğiyle. Hayırlı bayramlar.
En güzel hatıraları bu bayramda tazelemek dileğiyle. Mübarek Ramazan bayramınızı kutlarız.
Evinize gül kokusu essin, kalplerinize Allah iyilik versin. Hayırlı bayramlar.
Dualarım sizinle. Bir dahaki Ramazan bayramında daha güzel anılar biriktirmek dileğiyle. Ramazan bayramınız hayırlı olsun.
Dua kapılarının ağzına kadar açık, bela ve kötülüklerin arındırıldığı bu güzel günde bayramınızı tüm sevdiklerinizle birlikte hayırlı ve mutlu geçirmeniz dileğiyle mübarek Ramazan bayramınızı kutlarım.
Bayramımız mübarek olsun.